Savunucu iletişim, kişiler arasında çatışmaya yol açan, duygusal istismara sebep olan bir iletişim biçimidir. Kişi açık, net bir şekilde duygu ve düşüncelerini ifade etmek yerine daha çok kendini savunmaya enerjisini harcar. Birinin savunucu olması halinde diğeri suçlayıcı bir e, tutum içine girer ve bu bir döngü halinde sürebilir. Bu durum kişiler arası iletişimi hızla bozar, İhtiyaçların karşılanmasını ve duyguların ifade edilmesini engeller ve tehditkar bir ilişkinin ortaya çıkmasına sebep olur. Kişiler savunucu olmaya başladıklarında yargılayan, eleştiren, suçlayan bir e, iletişimin zeminini de hazırlarlar. Kişiler bazen kontrol eden türden mesajlar ile otorite ve tehditkar bir tavır sergileyebilirler. Bu tavır karşısında kişi boyun eğme ya da karşı koyma biçiminde savunma yolunu seçer. Hükmeden, emreden, uyaran, tehdit eden, ahlak dersi veren mesajlar genellikle özgüveni zayıflatır. Kişiler arasında mesafenin açılmasına sebep olur. Kişiler arası iletişimde dikkat ederek bile pek çok ilişki sorununu çözmek mümkün olabilir. Bazen farkında olmadan alışkanlık haline getirmiş olduğumuz iletişim kalıplarımız bizi ve ilişkimizi olumsuz etkiler ve yıpratır. Sağlıklı iletişim kurmanın yollarını öğrendiğimizde ise pek çok sorunun üstesinden gelmemiz mümkün olabilir. İlişkiyi daha güçlendirmek, yıpratmadan sürdürmek de mümkün olabilir. İletişimle ilgili bireysel olarak yaşamış olduğunuz zorluklar varsa veya değiştirmek istediğiniz, iletişimle ilgili güçlendirmek istediğiniz yönlerinizi çalışabileceğiniz bir alan bulmak istiyorsanız merkezimizdeki grup çalışmalarına ve bireysel destekleme programlarına dahil olabilirsiniz.